Sarf eden, sarf edenleri tebrik etti.
Geleneksel Haliliye Belediye Başkanlığı Kupa Koşusu Şanlıurfa Hipodromu'nda gerçekleşti. Koşuyu izlemeye Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, Belediye Başkan Yardımcısı Mehmet Açanal, Meclis Başkan Vekili Cengiz İzgördü, Meclis Üyesi Ali Kaya, Şanlıurfa Hipodrom Müdürü Çetin Yıldız, birim amirleri ve çok sayıda davetli katıldı. Kum pistte bin üç yüz metrede gerçekleşen Haliliye Belediye Başkanlığı Kupa Koşusu'nu Mehmet Işık'ın jokeyliğini yaptığı dokuz numaralı Dehibe Hanım isimli safkan kazandı. Yarışın ardından gerçekleştirilen ödül töreninde Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat, yarışı kazanan atın sahibi adına Ömer Karakaya'ya kupasını takdim etti. Meclis Başkan Vekili Cengiz İzgördü ve Meclis Üyesi Ali Kaya tarafındansa Şanlıurfa Hipodrom Müdürü Çetin Yıldız'a plaket verildi. Kupa töreni sonrası konuşan Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat kazananları tebrik etti.
Haliliye Belediyesi Kupa Koşusu'na burada hep birlikte eşlik ettik. Ee, şu anda kazanan arkadaşları tebrik ediyoruz. Kupalarını takdim ettik. Haliliye'miz her türlü anlamda gelişmeye devam ediyor. Bu manada da çok güzel bir yetiştiricilik olan hem at yetiştiriciliği manasında Türkiye'de isim yapmış bir ilimiz, isim yapmış bir ilçemiz Haliliye. Hem Arap at yetiştiriciliği hem de yarış sever anlamında, koşu anlamında da hipodromumuzla birlikte de gurur duyuyoruz. Burada bu at yetiştiriciliğine, koşuya emek sarf eden seyisinden at sahibine kadar tüm emek veren burada hipodromdaki arkadaşlara da teşekkür ediyor, tebrik ediyoruz.
Kupayı alan Ömer Karakaya ise teşekkür etti.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar. on dördüncü birinciliği var. Bizim Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Can Polat e, kupamızı takdim ettiler. Kendilerine teşekkür ederim.
Öte yandan yarışı izlemeye gelen vatandaşlara ise Haliliye Belediyesi tarafından sıcak çorba ikram edildi.
Geçtiğimiz hafta Pazarspor'u beş sıfırlık skorla geçen Şanlıurfa Spor bugünkü antrenmanıyla Amedspor hazırlıklarını tamamladı.
Türkiye Futbol Federasyonu ikinci. Lig Beyaz Grup'ta playoff potasına girebilmek için ince eleyip sık dokuyan ve tüm detayları gözden geçiren Sarı Yeşilli ekip Şanlıurfa Spor, yarın kendi evinde karşılaşacağı Amedspor için hazırlıklarını tamamladı.
Son olarak Pazarspor deplasmanında alınan beş sıfırlık skorla moral depolayan ve kente geldiği ilk günden itibaren sıkı bir hazırlık sürecine giren takım bugün kulüp tesislerinde son antrenmanını gerçekleştirdi. Teknik direktör Serdar Bozkurt gözetiminde gerçekleştirilen program yaklaşık iki saat sürdü. Moral ve motivasyonun yüksek olduğu takımda herhangi bir sakatlık bulunmazken teknik heyet tüm futbolcularla yakından ilgilendi. Kendi evindeki karşılaşmaya mutlak galibiyetle çıkacak olan Sarı Yeşilli ekibin maçı ise yarın saat on üçte on bir Nisan Stadyumunda oynanacak.
Bülteni noktalıyoruz sayın seyirciler. Yarın gelişmelerle tekrar birlikte olmak dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.